Merhaba arkadaşlar. Sayılar ikinci derste devam ediyoruz. Bu derste çözmemiz gereken örnekler. Örnek 10. X, Y, Z birbirinden farklı pozitif tam sayılardır. 2x artı 3y artı 4z toplamı 97 olduğuna göre en büyük x sayısı nedir? X pozitif tam sayısının en büyük olması için tabii ki 3y artı 4z toplamının en küçük olması gerekiyor arkadaşlar. Burada yapmamız gereken ilk öncelik nedir? Kat sayısı büyük olan ifadeyi tabii ki en küçük sayıyla çarpmamız gerekiyor. Yani z yerine öncelikle 1'i yerleştiriyorum. 1'i tekrar kullanamıyoruz. Demek ki y yerine 2'yi yerleştirebiliriz. Fakat bu durumda 2 kere 3 6, 4 daha 10 yapar ki 97'nin yanına atarsam tek bir ifade oluşur burada. Tek sayı 2 ile tam bölünemez. Yani x yerine burada hiçbir tam sayı bulamıyoruz. Tam tersini uygularsak, yani şu kısmı 2, şu kısmı 1 verirsek ne olur arkadaşlar bakalım. 3, 8 daha 11, at bu tarafa 86, yarısı ne yapar arkadaşlar? 43. Demek ki aradığımız cevap 43 olmalıdır. Örnek 11. Verilen eşitlikte ABC doğal sayılarının her biri 4 azaltılırsa A değeri kaç azalır? Birinci yolda test tekniği yapalım arkadaşlar. ABC yerine herhangi istediğimiz bir sayı uydurabiliriz. Ben kolaylık olması bakımından ABC yerine 0'ı hemen yerleştirdim. Bu durumda A sayısını A1 olarak isimlendirirsem görüntüsü ne olur? Bu 3 değeri koyduğumuzda tabii ki 0 olur arkadaşlar. Ve denileni yaparsak, yani 0'dan 4 çıkartıyorum arkadaşlar. A yerine 4 çarpı eksi 4 artı 3 tane eksi 4'e dönüştü B ifadesi. Eksi 2 tane eksi 4. Bu toplamda yaparsanız eksi 20 oluşur ki bizden istenen neydi? A1 ile A2 arasındaki farktı. Yani 0 eksi eksi 20. Bu işlemin sonucunda da gördüğünüz gibi A1 sayısı 20 kadar azalmıştır. İkinci yolda da klasikten gidelim arkadaşlar. Verilen A sayısını aynen bir yazalım öncelikle. 4A artı 3 tane B eksi 2 tane C toplamından 4 tane. Küçük A sayısından 4 çıkartılıyordu. Artı 3 tane B sayısından yine 4 çıkartıyoruz. Eksi 2 tane C sayısından yine 4 çıkartıyoruz ve köşeyi de kapatıyorum. Parantezlerimizi açarsak ve bu işlemi de yaparsak yine cevabımızın 20 olduğunu buluruz. Örnek 12. AB birer rakam olmak üzere 3 küçük eşittir A bölü B küçüktür 5 koşullarına uyan A ve B değerleri için A artı B toplamı aşağıdakilerden hangisi olamaz?
Bu soruda da A ve B yerine rakamlar yerleştirerek şıkları elimine etmemiz gerekiyor arkadaşlar. A yerine 6'yı yerleştirirsek, B yerine 2'yi koysak 3 olur ki aralığın içinde gördüğünüz gibi 6 2 daha 8 demek ki B şıkkı uçtu. Devam edersek 7 bölü 2 3,5 olur. Yine aralığın içinde arkadaşlar. Bu şık da uçtu. 8 bölü 2 4 yapar. Yine 10. Bu şık da uçtu. 9 bölü 2 de 4,5 yapar ki 11 bu şık da uçtu. Zaten 10 bölü 2 5 yapar. Aralığın dışına çıktık arkadaşlar. Demek ki aradığımız cevap A şıkkı olmalıdır. Örnek 13. 3 küçük eşittir x küçüktür 7 olmak üzere 2x eksi 3 eşittir y koşuluna uygun y doğal sayılarının toplamı nedir? Burada y doğal sayı olarak verilmiş ama x için bir tanım yapılmamasına rağmen bazı arkadaşlarımız x'i tam sayı olarak düşünerek soruyu çözmeye çalışıyorlar arkadaşlar. Tabii ki yanlış. Bir sayı hakkında tanım yoksa reel sayı olarak, gerçek sayı olarak düşünmeliyiz. Bu soruda x yerine yazabileceğimiz 3, 4, 5, 6 sayılarının yanı sıra 3,5, 4,5, 5,5, 6,5 sayıları da y'yi bir doğal sayı yapar arkadaşlar. Dolayısıyla kısaca şunu söyleyebiliriz özetle arkadaşlar. X bir reel sayı ise eşitsizlik genişletilmelidir. Bunu unutmuyoruz. Hemen genişletme işlemimizi yapalım. Bütün terimleri 2 ile çarpalım öncelikle. 6 küçük eşittir 2 tane x küçüktür 14. Bütün terimlerden 3'ü çıkartmamız gerekiyor gördüğünüz gibi. 3 küçük eşittir 2 tane x eksi 3 küçüktür 11 oluşur ki şu ifadenin y olduğunu zaten biz biliyoruz. Y sayısı 3 dahil olmak üzere 11'e kadar olan sayılardan oluşuyormuş. Y yerine gelebilecek en küçük sayı 3'tür. Sonrasında 4'tür ve 10'a kadar sayı alabilir. Toplam sorulduğuna göre bu toplam işlemini yaparsanız cevabımızın 52 olduğunu görürüz. Örnek 14. A, B, C birer pozitif tam sayı olmak üzere iki ayrı eşitliği sağlayan A, B, C sayılarının toplamı en az kaç olabilir? Bu tip sorularda benim taktiğim şu şekilde arkadaşlar. İki ayrı eşitliği tek bir eşitliğe dönüştürmek tabii ki. Dikkatli bakarsanız A'dan 7 tane, burada da 5 tane. 5 ile 7'nin okeki nedir? 35'tir tabii ki. Hemen 35A'yı şuraya yapıştırıyorum arkadaşlar. Sonrasında ikinci eşitliğe dönersek şu kısmın 35A olması için bunu 7 ile çarpmamız gerekiyor. Tabii ki öbür tarafta 7 ile çarparsam 21 tane B'ye eşit olduğunu görürüz. Birinci eşitliğe geldiğimizde bu kısmın 35A olması için 5 ile çarptık. Bunu da 5 ile çarparsam demek ki 20 tane C olmalıdır. Ve sonrasında kenarda hemen 20, 35 ve 21'in okekini bulmaya çalışıyoruz. 5'e bölersem şu kısım 4, şu kısım 7, şu kısım 21 olarak kalır. Ve 7'ye bölersem yine bu kısmın 1, bu kısmın 3, şu kısmın 4 olduğunu görürüz ki 3 ile 4'ü de hemen yapıştırıyorum.
Eşitliği döndüğümüzde 20. 4 kere 5 20. Boşta kalan sayı gördüğünüz gibi 21. Demek ki C yerine 21'i yerleştirebiliriz. 35. 5, 7, 35. Boşta kalan sayı 12. Şu kısmı hemen 12'ye yapıştırıyorum. 21. Bu kısmında zaten 20 olduğu görülmekte. Bu 3 tane sayının toplamı da arkadaşlar tabii ki 53 olmalıdır. Örnek 15. Belli bir kurala göre verilen m sayısında birinci çarpanlar 1 azaltılıp ikinci çarpanlar 1 arttırılırsa bu sayıdaki değişim nasıl olur? Veriyi tekrar yazalım arkadaşlar. M sayısı 2 çarpı 3 artı 3 çarpı 4 artı 4 çarpı 5 artı 29 çarpı 30. Ve denileni yapalım arkadaşlar. Denilen sayımız da n olsun. Birinci ifadeleri 1 azaltıyorum. 1, burası 2, burası 3, burası da 28'e dönüşmesi gerekiyormuş. İkinci çarpanları 1 arttırıyoruz. Çarpı 4, çarpı 5, çarpı 6, çarpı 31. Tabii ki artılarımızı da hemen ekleyelim. Bazı arkadaşlarımız hemen bu toplamı bulmaya çalışıyor arkadaşlar. Hayır. Denileni yaparsanız zaten sorunun cevabına ulaştığımızı göreceksiniz. Yani m ile n arasındaki fark soruluyor. 6'dan 4 çıkartırsak tabii ki 2. 12'den 10 çıkartırsak 2. 20'den 18 çıkartırsak 2. Gördüğünüz gibi bütün terimler arasındaki fark 2 olmalıdır. Kaç tane 2 var? Onu görmemiz için şöyle bir taktik yapalım. En üstteki verilen m sayısından yola çıkarak birinci terimlere bakıyorum. 2, 3, 4 ve 29'a kadar gidiyor arkadaşlar. Kim yok burada? 1 yok. Demek ki burada 28 tane 2 var arkadaşlar. Yani aradığımız cevap 56 azalır olmalıdır. Örnek 16. Toplamları 310 olan iki basamaklı 4 farklı doğal sayıdan en küçüğü en az kaç olur? Sorudaki şartları tabii ki dikkat ediyoruz arkadaşlar. İki basamaklı ve 4 tane farklı sayı yazmamız gerekiyormuş. Tabii ki bir tanesinin en küçük olması için diğer 3 tanesinin de en büyük olması gerekiyor. En büyük iki basamaklı sayımız kimdir? 99'dur. Sonrasında kimdir? 98'dir. Farklı olacağına göre. Sonra 97'yi koyuyoruz ve artı en küçük sayıyla toplamalıyız ki toplamımız 310 olsun. Şu 3 tane sayının toplamında 294 olduğunu görüyoruz. Artı kim? 310 yapar. Buradan da zaten çıkarma işlemimizi yaparsak cevabımızın 16 olduğunu görürüz. Örnek 17. İki basamaklı, rakamları farklı, 5 farklı doğal sayının toplamı 100 ise bu sayılardan en küçüğü en çok kaç olur? Üstteki sorudan birazcık daha farklı arkadaşlar. Tabii ki burada en küçüğünün en çok veya en büyüğünün en az olması şeklinde bir soru ile karşılaşırsak yapmamız gereken olay nedir? Sayıların birbirine yakın olmasını düşünmemiz. Öncelikle tersten gidelim arkadaşlar. Tersten gitmek ne demek? Şunu demek istiyorum. 100'ü 5'e böldüm. 5 tane sayı olduğu için 20. Yani 5 tane 20 toplamı nedir? 100'dür.
20, 20 ve 20 ve 20. Tabii ki 5'i de aynı oldu. Yukarıdaki şartı görüyorsunuz. 5 farklı diyor. Demek ki bu istemediğimiz bir olay. Yapmamız gereken olay şu. Ortadakini sabit tutalım. Bir öncekinden 1 eksiltelim. Burası 19 olsun. Bu 20 aynen duruyor. Ve 1 fazlalığı bu tarafa atıyoruz arkadaşlar. 21. Şuradan 1 eksiltirsem 2 tane 19 olur ki olmaz. Demek ki buraya 2 eksiltmem gerekiyor. Burayı da 2 tane arttırırsam 22 olur. Demek ki en küçük sayı en çok 18 olabilir arkadaşlar. Örnek 18. Emre arkadaşından 3 tane iki basamaklı sayıyı toplamasını istiyor. Buna göre Emre arkadaşının seçtiği sayıların toplamını tahmin edecekse kaç farklı tahminde bulunabilir? Öncelikle 3 sayının toplamı en az ve en çok kaç olabilir bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Sayılar birbirinden farklı olmadığına göre 3 sayıyı da ben öncelikle 10, 10 ve 10 seçebilirim. Yani en az toplamımız 30 olmalıdır. En çok da tabii ki 99 seçtiğimizde büyük sayıya ulaşırız. 99 artı 99 artı yine 99 toplamımızda ne yapar arkadaşlar? 297. Yani Emre'nin tahmini bu iki sayı ve bu iki sayı arasında kalan değerlerdir arkadaşlar. 30'dan başlıyoruz. 31 ve 297'ye kadar. Herhalde terim sayısı kuralını biliyorsunuzdur. Neydi? Son terim 297 eksi ilk terim 30 artı 1 bize terim sayısını verir. Bu toplam işlemini yaparsanız arkadaşlar 268 tane değişik tahmin yapılabileceğini bulmuş oluruz. Örnek 19. AB birer tam sayı olmak üzere verilen iki kesirin toplamı 1 olduğuna göre AB çarpımı nedir? Tabii ki A ve B birer tam sayı olduğuna göre bu toplamın da 1 olması için tek bir alternatifimiz var arkadaşlar. O da nedir? Yarım artı yarımın 1 olduğunu görmemiz. Tabii ki başka durumlarda da bu toplam iki tane kesir 1 olabilir ama bu durumda A ve B yerine kesinlikle tam sayı koyamazsınız. Şimdi buradan ne anlıyoruz? A artı B eksi 15 toplamı kesinlikle 2 olmalıdır. Ve A eksi B eksi 5 ifadesi yine 2 olmalıdır. Taraf tarafa hemen toplayalım ki B nötrlensin. 2 tane A değeri buradan da gördüğünüz gibi 24 olur. Ve A sayısının 12 olduğunu buluruz. A'yı da herhangi bir denklem yerine koyarsak B değerinin de 5 olduğunu buluruz. AB çarpımımızın da 60 olduğu hemen gözümüze çarpar. Örnek 20. N doğal sayı olmak üzere 1'den n'e kadar olan tam sayıların toplamı x, 6'dan n'e kadar olan tam sayıların toplamı ise y'dir. X artı y toplamı 491 ise x değeri nedir? Tabii ki verilerimizi hemen bir yazalım arkadaşlar. 1 artı 2 artı 3, 4, 5, 6, Nereye kadar gidiyoruz? Artı n'e kadar gidiyoruz ve bu toplam x'miş arkadaşlar. İkinci verimiz nedir? 6'dan başlayarak n'e kadar toplam değerimiz de y'ymiş. Burada ne yapmamız gerektiğini gördük herhalde. Tabii ki taraf tarafa çıkartmak. 1'den 5'e kadar toplam 5 çarpı 6 bölü 2'den 15 yapar. Sağ taraf zaten x eksi y. X artı y toplamında bize vermiş. Soru kaçmış? 491. Taraf tarafla yine burada da toplama yaparsak arkadaşlar bu kısım 506 olur. Sağ tarafta y'ler götürür. 2 tane x olur ki x'in de yarısı nedir arkadaşlar? Buradan da 253 değerine ulaşmış oluruz. Bu dersimizi burada noktalıyoruz arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.